Dünya borsaları yeni satış dalgasıyla 50 günlük ortalamaların altına geliyor. İkinci dalganın yükseldiği bir ortamda girilecek Amerika seçimleri belirsizliğini artırıyor. İlave mali paket kördüğümü ve Tukidides tuzağına doğru evrilen Amerika-Çin kavgası büyüme beklentilerini ve piyasaları baskılıyor. Ağustos ayındaki sert kayıplara rağmen Türkiye varlıklarındaki satış dalgası devam ediyor. Perşembe günkü PPK toplantısı öncesi Türk lirası ve uzun vadeli tahviller değer kaybederken sanayi hisseleri bankalara göre daha güçlü seyrediyor. Amerika vadelileri ve Asya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılışı işaret ediyor. Önemli bir veri akışının olmadığı haftanın ilk gününde endeks değişiklikleri öne çıkıyor. Soda ve Trakya cam şişe cam birleşmesi dolayısıyla BIST 30 endeksinden çıkarken gübre fabrikaları ve Oyak Çimento giriyor. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı korona vaka sayısında ve can kaybındaki artış, sosyal mesafe önlemlerinin artırılmasını gündeme getirdi. Bakanlar Kurulu konuyla ilgili toplanacak. Bölge bazında ayrışan ve kırılgan kesimi koruyucu önlemler bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.